Sizin de bildiğiniz gibi ben genellikle kendi kişisel penceremden bakışımı yansıtmaya çalıştım YouTube'da her zaman. Biz her şeyiz, her şeyde biziz. Yani insan aslında büyük bir bulmaca değil ama seçimlerimiz kesinlikle çok büyük bir gizem. Yani kendimizi dışlanmış hissetmiyor muyuz? Bu bir dram değil mi? Biz korkarak yaşayamayız sevgili arkadaşlar. Hiçbir insan korkarak yaşayamaz. Korkularımız er veya geç bizi bulur. Korkuların üzerine gitmek denen şey bu yüzden var. Her şeye karşı bağlanmak, inanmak ve umut etmeye mecburuz. Çünkü
Öyleyse biz neyiz?
Sadece tüketici.
Evet, biz tüketiciyiz. Tutkulu bir yaşam tarzının yan ürünleriyiz.
neden arzularımızın efendisi olma yolunda koştururken arzularımız bizim efendimiz oldu? Bu yüzden iletişim önemli. Bu yüzden iletişimi eğitim olarak sunmak önemli. Benim elimde olsa tüm okullara ilk okuldan itibaren mutlaka iletişim dersi koyarım. Şu anda karşımda bilmediğim bir kitle var. Size doğru mesaj veriyor mu? Bunu bilemem. Belki çok yanlış algılıyorsunuz. Her insanın başına gelen şeyler farklıdır. Yani ne farkı? Aynı kararı alan ve uygulayan her insan yolda aynı engellerle karşılaşmaz. Bunu kendi dilimde biraz daha esnek, biraz daha farklı bir bakış açısından sunmaya çalıştım. İçeriklerimin bir kitap alıntısından sinemaya, sinemadan diziye, mitolojiye kadar her şeyi bulabilirdiniz içinde. Bunun belli bir şemasının olmamasının sebebi size e, hayat perspektifimi tamamen sınırsız şekilde özgürce vermek istemem değil. YouTube'un zaten olayı da bu. Arkadaşlar, her insan farklı bir genetikle doğar. Her insan farklı bir kültürün içinde büyür. Her insanın aynı şeye baktıkları halde çıkardığı anlamlar, o baktıkları şeyden çıkardıkları anlamlar farklı olabilir. İnsan sabit bir varlık değil. Ve hayaller insanı insan yapan şeydir. Ve hayaller insanları bir noktadan bir noktaya götüren tek şeydir. Hayal kurmazsan umut etmeyi de bırakırsın. Ne keşkelerimin ne de henüz erişime kapalı düşlerimin beni kendime mahkum etmesini istemiyorum sevgili arkadaşlar. Ve sizin de mahkum olmanızı istemiyorum. <laughs> Zaten bu kadar kendimi parçalama sebebim de bu. Burnumuzun ucunu dahi göremeyecek haldeyiz. Çünkü sürekli planlar arasında, sürekli endişeler arasında, sürekli belirsizlikler arasında, sürekli geçmiş ve gelecek arasında yaşayıp duruyoruz. Geçmiş ve geleceğin tam ortasındayız. Ama bu anın ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Çünkü biz daima bekliyoruz. Hemen hemen her videomda buna benzer atıflarda bulunuyorum. Dikkatli takip ederseniz cesur olmanızı, hayatınızı değiştirecek kadar cesur olmanızı kalben diliyorum. Umarım cesur olduğunuz için tarih de yanınızda olur. Sevgili Alex Hitchens'ın da dediği gibi hayat nefes aldığımız anların toplamından değil, nefesimizi kesen anların toplamından oluşur. Anlarınızın kıymetini bilin. Aslında gerçek potansiyelinin ne olduğunu hayatları boyunca asla anlayamazlar. Ben de çok korkuyorum.
Ama mecburuz, adım atmak zorundayız bir şeyleri değiştirmek için. Kendi potansiyelimizi, yapabildiklerimizi görmek için mecburuz.
What's so funny? Freak!
İşte tam o esnada biz de düşünüyoruz. Kendi hayatımıza bakıyoruz. Biz gerçekten birilerini anlamak için emek verdik mi samimi olarak? Ve onların yaşamak için attıkları çığlıkları duyduk mu? Yoksa tek gerçeğimiz kendimiz miydik aslında? Eğer yapabiliyorsan hepsini oku, hepsini izle, hepsini gez, hepsine bak. Biz insanız. İnsan denen canlı da sınırsızlıkta yakalar çeşitliliği. Ve çeşitlilik iyidir. İyi olan da doğrudur. Peki bizim talihimizi belirleyen, bizim cesaretimizi sınayan şey nedir? Aldığımız kararlar ve almadığımız kararlar. Yani bu işi iletişim ve eğitim odaklı, biraz daha profesyonel, biraz daha iletişimin ve eğitimin daha spesifik, hayatımızın farklı alanlarında bizi etkileri, bizi nasıl değiştirdiği, insanları nasıl değiştirdiği, hatta kariyerimizi nasıl etkilediği ile ilgili içerikler üretmeye çalışacağım. İletişim Fakültesi'nde iletişimin gerek iş hayatında gerek sosyal hayattaki dinamikleriyle ilgili çok ayrıntılı sunumlar almıştım. Bu sunumları daha sonrasında hayatımda aldığım eğitimlerle beraber e, hepsini birleştirip size hem öğrenebileceğiniz, hem hayatınızı değiştirebileceğiniz, bakış açınızı genişletebileceğiniz, genişleyen bakış açısıyla hayatınızı kolaylaştırabileceğiniz, hatta daha da ileri gideyim, kendinize bir kariyer yaratabileceğiniz bir konsepte oturtmayı planlıyorum. Ben senin çok başarılı olmanı istiyorum. Hedef koy, başar ve başarıyı alışkanlık haline getir. Hedeflen, odaklan, motivasyon yap. Başka çaren yok. Ayı falan seslendirmiştim. Çok keyifliydi. Yani düşünsenize ayı seslendiriyorsunuz. <laughs> Yani daha öte bir şey olabilir mi? Kendinizi geliştirebileceğiniz, keyif aldığınız her şeyi yapın sevgili arkadaşlar. Yani yaptığınız hiçbir şey hayatta boşa gitmez. Hepsinin bir karşılığı var. Ben yaptığım zamanında çok uzun zaman geçti üzerinden. Ama bakın burada hani bu deneyimi sizinle paylaşıyorum. Bana bir şeyler kattı. Kendi içimde. Belki size de bir şeyler katacak. Bir başlangıç yaratacak. Gün doğmadan neler doğar? Hayatta her şey olur. Yeter ki siz kendinize çok çok güvenin, konuşun, deneyin, uğraşın, mücadele edin. Hayat. Onun içine balıklama daldığımız zaman içindeki zenginlikleri bize gösteren bir şey.